Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün GTA San Andreas göstereceğim. Hatta burada bir sürü şeyler var. Neydi? Zengin fakir çekmiştim arkadaşlar. Yükleyememiştim hatta. Evet arkadaşlar. Yüklemediğim için siz bakamadınız ona. Evet arkadaşlar. Arkadaşımla çekmiştim ben arkadaşımla. Kayıt olmadığım için yorumlara da yazarsınız. Kayıt nasıl olunuyor arkadaşlar? Burası değildi. Kayıt nasıl olunuyordu? Evet arkadaşlar. Burası değildi. Ve bende şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göstereyim size. M M P S for Minecraft var arkadaşlar. M harfi de var hatta. Burası arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Bundan harita alabiliyorsunuz arkadaşlar. Harita. Ücretsiz harita arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi GTA San Andreas'ı göstereceğim size. Ve evet arkadaşlar. Burası da değildi. Özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaydı. GTA San Andreas diye yazıyor zaten. Modlu da çekiyorum arkadaşlar bunu. Bir şey yapıyordum da arkadaşlar. GTA San Andreas arkadaşlar burası, hatta benim evim burası. GTA'cının evi arkadaşlar, biliyordunuz. Evet arkadaşlar. GTA'cının evi. Şurada buzdolabı bir şeyler var arkadaşlar. Uydurmuşlar bir şeyler. Yapmaya çalışmışlar. Çok da güzel yapmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok da güzel yapmışlar. Hatırlarsınız arkadaşlar, benim Kazım diye bir arkadaşım vardı. Ama o gün şey yapmış, bir şaka yapmış arkadaşlar. Hatta kız tipindeydim arkadaşlar. Kız tipindim. Abuk sabuk şeyler yapmış arkadaşlar. Yorumları yazın lütfen. Hatta küfürdeydim. Evet arkadaşlar, arkadaşımı çok seviyorum. Sabuk sabuk şeyler yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size GTA San Andreas'ı göstereceğim. Önce bir uyuyalım arkadaşlar. Videoyu kesmek zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar, uyandık. Çıkabiliriz. Evden göstereceğim şimdi size. Evet arkadaşlar. Çıkalım. Çıkamıyoruz mu? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Evet arkadaşlar, öldü. Creeper'da ikisi. Evet arkadaşlar, göstereceğim şimdi GTA'yı. Hatta şu şeyi hatırlıyordursunuz. Şey de var lan.
Evet arkadaşlar, bu yeri hatırlıyordursunuz. GTA San Andreas'ta vardı arkadaşlar. Böyle şey vardı. Evet arkadaşlar, GTA San Andreas'ı seviyorsunuz, buna like atmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben GTA'yı çok seviyorum ama modası geçti arkadaşlar. Bu zamanlarda Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Minecraft çok güzel. En çok bilgisayarda oynamak istiyorum ama bilgisayarda bozuk arkadaşlar. Bir tane laptopum var arkadaşlar. Bir de büyük bilgisayarım. Düştü evet arkadaşlar. Onda da çekmeyi düşünüyorum yüklenirse arkadaşlar. Hiç denememiştim. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla onunla da çekeriz bir tane. Minecraft çekeriz. Minecraft P burada da çektik. Evet arkadaşlar, burada hatta sağ da var. Bunu da biliyordursunuz. Evet arkadaşlar, böyle sağ var. Basket sahası burada da var arkadaşlar. Top var hatta şurada. Topa benzetmişler. Evet arkadaşlar. Sinemayı da göstereceğim size şimdi. Sinemayı da bilen vardır. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane köylü var arkadaşlar ama ne yapıyorsun lan burada? Sen köyden mi geldin lan? Evet arkadaşlar, şuraya benzer bir şey yapıyor. Evet arkadaşlar. GTA'da bildiğim için arkadaşlar. Burada çekiyorum yeni. Daha yeni ekledim bunu. Şurası da sinemaydı herhalde arkadaşlar. Evet, şurası sinemaydı. Hatta sinema yerine zombi koymuştum bir tane. Duruyorsa. Evet. Bilet alabilir miyim lütfen? Alabilirmişim evet arkadaşlar. Şu. Evet, bilet aldım arkadaşlar. Öyle bilet alıyoruz. Şöyle yaptık. Çok acayip bir şey yaptım arkadaşlar. Zombiyi zıplattığınız zaman hemen şey oluyor. Biliyordursunuz, ok atan bir şey var. Ağızlı gibi. Evet arkadaşlar, şuraya köylü de koyabilirsiniz. Ben köylü koydum, kaçmışlar işte. Demin gördük. Evet arkadaşlar, sinemamız burası. Şuraları şöyle oturuyorsunuz. Dur. Şöyle çömeliyorsunuz, oturuyorsunuz. Ve keyfinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oturuyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle oturuyorsunuz. Ve kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir yer yapmışlar aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra cuma. Evet arkadaşlar, cuma demişken bir video daha çekeceğim. Cuma günü hayırlısıyla okullar kapandığı zaman arkadaşlar. Hatta ben Atatürk Okulu'nda okuyorum. Cumhuriyet'teydim. Atatürk 5F sınıfında okuyorum arkadaşlar. Beni tanıyan arkadaşlarım gören varsa Evet arkadaşlar. Hatta Kemalpaşa'da oturuyordum. Kemalpaşa İzmir'de oturuyorum arkadaşlar. Böyle bir yerde var arkadaşlar. Sınıf gibi bir yer. Sınıfa benzemiyor da. Evet arkadaşlar, burada şey meyhane gibi bir yer yapmışlar böyle. Biliyordursunuz. GTA aman Minecraft nereden çıktı? GTA'da vardı arkadaşlar, böyle şuralarda disco disco yapıyorlardı. Evet arkadaşlar, ben burayı biliyordum yine. Güzel yapmışlar aslında arkadaşlar. Güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar, burada şey de var. Evet arkadaşlar. O videoda da şey çekeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımla çekeceğim. Bir iki üç arkadaşımla çekeceğim. İki arkadaşım diyeyim de. Bir arkadaşım işte. İkisi ben oluyorum. Onda da şey çekeceğim arkadaşlar. Karne alıyoruz diye bir şey çekeceğim. Okullar bitti, karne alıyoruz diye bir şey çekeceğim arkadaşlar. Nereden geldi? Evet arkadaşlar, öyle bir şey çekeceğim. Evet, hayırlısıyla 2 hafta sonra bitiyor arkadaşlar. Ama erken kapanacağını duydum okulların. Evet. Evet, bir hafta erken kapanacak diyorlardı arkadaşlar okullar. Evet arkadaşlar. Yabancı arkadaşlarımız da izliyordur bunu. Efendim. Yabancı arkadaşlarımız da biliyordur GTA'yı herhalde. Evet arkadaşlar. Yoruma lütfen küfür yazmayınız. Çünkü evet arkadaşlar, yazmayınız. Hatta ben küfürü sevmem arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Küfürü sevmem. Küfür eden arkadaşlarımız oluyor. Evet arkadaşlar. Küfür eden arkadaşlarımız oluyor. Şimdi siz de burada sohbet ediyoruz ama küfür eden arkadaşlarımız da oluyordur şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim Burak Oyunda Minecraft'ta karıştırmayın arkadaşlar. Benim de adım Burak Oyunda Minecraft. Bir tane skinim var öyle. Evet arkadaşlar, güzel bir skinim var orada. Şuna benziyor arkadaşlar. Göstereyim size. Buna benziyor arkadaşlar ama değil. Gösteririm size şimdi. Göstereyim arkadaşlar. Evet. Neredeydi? Evet, video kes. Evet arkadaşlar, skinim bu benim. Bunu gördüğünüzde hemen benim videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.